Abi böyle işte bu durum. Bana diyor ki duygu sömürüsü yapıyoruz diyor. Aylarca istedim, göndermedim. Ben diyorum bu. Seni bu konuda bulamıyoruz ama ne yapalım abi, ne yapalım? Göndermeyince zoruma ben duygu sömürüsü yapmam. Yapmam ben seni. Burada, burada, burada uğraştım. Olmadı, olmadı. Hiç uğraşmadı, çare değil. Hiç öyle olmuyor. En sonunda ağladım yani. Ne yapayım, zoruma gitti. <clears throat> Evet, Kıymet ablam bana kontrolü tamam bayramda harcı göndermedi. Tamam, bunu kabul ettik. Nasıl bir insan bu değil? İnsan bu kadar İnsan bu kadar değişebilir mi ya? Nasıl bir abla bu ya? Nasıl bir abla? Nasıl abla bu? Türkiye zaten ablam bana sahip çıkmıyor. Türkiye ablam bana sahip çıkmıyor. Böyle sahip çıkma olmaz. Hepsi yalan, hepsi dolan. Gerçekten zoruma gitti. Gerçekten zoruma gitti. Ben böyle bir şey görmedim ya. Anlatamıyorum ki. Anlatamıyorum ki. Derdim anlatamıyorum. Derdimi bir anlatamıyorum. Kimse anlatamıyor. Ha, bunu paylaşmak istiyorum. Anlatamıyorum dedim. Bana medya kuruluşu yardım etsin bana ya. Ben sanki bir yarım var. Ben, ben trilyon insan değilim. Ben zengin değilim o kadar. Kıymet, dediğin gibi kız ablam bana sahip çıkmıyor. Öyle yeterli sahip çıkmıyor. Nerede? Bana mı açtım gönderme lazım. Zoruma gitti. Bir aydır istiyorum. Bir aydır böyle olmaz ya. Beni ciddiye al. İnsan bu kadar ciddiye almaz mı ya? İnsan bu kadar ciddiye almaz mı ya? Dedim herkese paylaşmak istiyorum.
Videoyu paylaşmak için ne yapayım? Sahibin kimse sahip çıkmayınca böyle oluyor işte. Olayın, olayı bir daha söyleyeyim. Bayramda harçlık istedim. Ablamla, Samsun'daki ablamın kınada birlikte şey istedim. Göndermedi. Umursamadı yani. Bir umursamadı. Param var diye umursamadı. Öyle de yapınca sorma gitti. Tamam. Onu da kabul ettim. Onu da geçtim. Bari paket gönderseydi. Param var diye umursamıyor yani. Ben sahip. Ben sahip. Duygusal yapıyor. Onun için öyle ya. Bu insan beyinsiz olur mu ya? Ben senin kardeşin değil miyim? Ben senin neyinim senin? Ben senin kardeşin değil miyim? Lütfen bana gel yardım etsin bana yardım et. Bana sahip çıkın lütfen. Ben sen merkeze alalım. Sen oğlum bana sahip çıkın. Yok, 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 yok. Yok ablam bana sahip çıkın. Ablam sahip çıkmıyor. Bana sahip çıkmıyor artık. Nasıl sahip çıkma ben anlamadım ya. Umursamıyor bir, bir hali var ya. İnsan bu kadar, bu kadar değişemez ya. İnsan bu kadar, hadi değişmedi diyelim. İnsan bu kadar anlayışsız olamaz ya. İnsan bu kadar şey olmaz ya. Medeniyetsiz olmaz ya. Haysiyetsiz olmaz ya. Ben bunu paylaşmak istiyorum. Hadi canlı olduğu paylaşmak istiyorum.